Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bir konuşmacı kürsüden konuşurken eğer mecliste, Meclis Genel Kurulu'nda kavgaya yönelik bir gürültü çıkmışsa Meclis Başkan Vekili bunu der ki ben ara veriyorum, 5 dakika, 3 dakika ara veriyorum der. Konuşmacı o sıfatla yerine geçer. Ondan sonra da gerekli ne yapılması gerekiyorsa kürsü arkasında yapılır. Burada da işlemler devam eder. Ancak Meclis Başkanı burada konuşmacıyı yerine oturttu. Konuşmacı ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir milletvekili değil. Konuşmacı buradan bir milletvekili olarak kendisine hatırlatıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanına elini kolunu sallayarak gelip de kürsüde ders vermeye kalkamaz. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Herkes haddini bilecek. Burası saray değil. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Sayın Özkoç, Sayın Özkoç, ben kendimi savunurum.
İkide bir diyorsun ki benim başım dik diyorsun.
Merak etme.
Senin başından, kibirli başından meclise ne? Biz milletin başı ne halde ona bakıyoruz. Onların başlarını öne eğdiniz. Ya hiç olmazsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çıkıp konuşma yapacaksın. Bir bu mecliste ne konuşuluyor, ne yapılıyor bir baksana. Bir öğrensene. Liyakatla ilgili bir ders alsana. Hayvan haklarıyla ilgili bütün gruplar bir araya gelip altına imza atıp birlikte bu kararı çıkarttık. Şimdi senin bilgin yok ama fikrin var. Diyorsun ki muhalefet burada hayvan haklarıyla ilgili muhalefet ettiler diyorsun. Yani seni kime şikayet edeyim bilmiyorum. Hayvanlara şikayet edeceğim. Onlar da sana kızacaklar yani. Arkadaş belediyeden sana ne? Sen Tevfik Göktuğ musun? Burası belediye meclisi mi? Burası belediye meclisi mi? Sen bulunduğun yerin sıfatına baksana. Ha, içimizde bir yara var. İstanbul giderse Türkiye gider dediydin ya. İstanbul'da gitti, Adana'da gitti, Mersin'de gitti, Antalya'da gitti. Sıra Türkiye'yi Millet İttifakı'yla almaya geldi.
Sayın Elitaş, değerli grup başkan vekilim, oranlardan bahsediyorsun ya. Benim ilçemde AKP'li bir arkadaş geldi, dedi ki mahallede oylarımızı %100 arttırdık dedi. Kaç oyunuz vardı dedim, bir oyumuz vardı dedi. %100 arttırınca iki oyu oluyor. Tamam mı? Oranlar her zaman ekonomide gerçek rakamları göstermez. İktisat okumakla olmuyor bu işler. Şimdi ben oranlarla anlatacağım hepsini. Nasıldır, ne değildir. Mesela bir oran veriyorum. İhracat, ihracat, ihracat diyorsunuz ya. Yahu ihraç ettiğiniz malların %70'ini üretebilmek için ithal ediyorsunuz. Yani şimdi bunu bilmeden bu kürsüye çıkılır mı? Değerli arkadaşlarım, Engin Altay bundan bir yıl önce millet kuru ekmeğe muhtaç demişti. AKP'den bir milletvekili iyi ya kuru ekmek yiyorlarsa aç kalmıyorlar demişti. Şimdi asgari ücrete %50 zam yaptık, bu tarihte hiç görülmemiş diyorlar. Ben size söyleyeyim. 95'te %99 yapıldı. Ya rakamlara baksanıza. 96'da %102 yapıldı. 97'de %199 yapıldı. 98'de %47 yapıldı. 99'da %103 yapıldı. Hiçbir rakamlara bakmıyorsunuz. Hiçbir iktisat bilginiz yok. Ekonominin bozuk olmasının temel nedeni Türkiye'deki iktidara güvensizliktir. Neden güven yok? Çok hızlı anlatmak zorundayım, zamanım kısıtlı. Ethem Sancak gibi nitelikli bir dolandırıcıya ilk önce 751 milyon, yani 360 o zamanki kurdan 360 milyon TL dolara BMC'nin arsa fiyatına BMC'yi verdiniz. Bu nitelikli dolandırıcı, defalarca buradan söyledim. Bu nitelikli dolandırıcı gittim dedi saraya, Katar'ı beni ortak et. Aldı ya 360 milyon doları. Katar'a yarı fiyatına 300 milyon dolara sattı. Bu nitelikli dolandırıcı. Daha sonra Talip Öztürk'e, Tayyip Erdoğan'ın köylüsüne %25'ini de 150 milyon dolara sattı. Girdi mi cebine 2 ayda 90 milyon dolar?
Peki daha sonra biz bu adama ne yaptık? Bu adama biz bu Ethem Sancak'a ilk önce Sakarya'nın Karasu ilçesinde denize nazır 2 milyon metrekare araziyi bedava verdik. Bedava. 60 milyon altyapı parası verdik. 1.4 milyar TL büyük teşvik verdik. Daha sonra bu Ethem Sancak'a 3 milyar dolarlık Altay tankı ihalesini verdik. Bu Ethem Sancak aradan zaman geçti. Bu arada 3 yıl içerisinde ne fabrikayı yapabildi ne de tankı yapabildi. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 480 milyon dolara kendi hisselerini satıp 330 milyon dolar kar elde edip tank palet fabrikasını peşkeş çektiğiniz nitelikli dolandırıcı Ethem Sancak kayboldu gitti. Allah bunun hesabını o öbür dünyada da bu dünyada da sizden soracak. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Beşli çete, beşli çete diyorsunuz ya, oran veriyorum Sayın Grup Başkan Vekilim. Cengiz Holding'e 242 milyar dolarlık ihale aldı. O gün 309 milyar liraydı, bugün 676 milyar lira. Kolin 40.4 milyar liralık ihale aldı, dolar. O gün 296 milyar liraydı, bugün 650 milyar lira. Oranlara bakın, oranlara. Oran yok diyorlardı ya. Kalyon 36.6 milyar dolarlık. O gün 268 milyar liraydı, bugün 590. Şimdi diyorum ki öyle bırakın boş hava laflarını. Diyorsunuz ya dünya beşten büyüktür, küçüktür. Yahu beşli çete 83 milyondan büyük mü? Bunlar Türkiye'yi dolandırıyorlar. Ceplerine milyon dolarları koyuyorlar. Siz milletin karşısına çıkıp 1400 lira verdik diye burada hava atıyorsunuz. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun. Şimdi bir şey daha söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Ya bu devlet ne duruma geldi? Sezgin Baran Korkmaz. Adam kara para aklayıcısı. 134 milyon dolar kara para aklamış Sezgin Baran Korkmaz. Hemen Amerika bildirmiş, bu adam suçlu. 3. 4. 8. Sulh Ceza Mahkemeleri mal varlığına el koymuş. Yurt dışına çıkma yasağı derhal konulmuş. Aradan bir ay geçmiş, birisi düğmeye basmış. Savcı İrfan Fidan, Hasan Yılmaz, savcı yardımcısı, mal varlıklarına el koymayı kaldırmışlar. Yurt dışına çıkma yasağını da kaldırmışlar. Adam 4 Mart'ta, yani yurt dışına çıkmadan bir gece önce elini kolunu sallayarak İçişleri Bakanı'nın makamına gitmiş, görüşmüş, öteki günde yurt dışına çıkmış, arkasından hemen mal varlıklarına el koyma kararı, kaçan adama yurt dışına gitmeme kararı ve MASAK tarafından bu kara para aklayıcısıdır kararı. Şimdi ben bunu İçişleri Bakanı'na sordum. Arkadaşlar gerçekten buna dikkat edin. Ne cevap verdi biliyor musunuz? Sezgin Baran'la ilgili. Devletin bütün kurumlarıyla yukarıdan aşağıya öyle bir karar...
Sayın Özkoç, bekleyelim.
Teşekkür ederim. Öyle bir karar aldık ki, meselenin içerisine öyle bir daldık ki Amerika'yı açığa düşürdük, bu işten kurtulduk diyor. Yani Sezgin Baran Korkmaz'ı devletin bütün birimleriyle kaçırdık diyor. Şimdi burada bunu ben demiyorum, işte kayıtlar. İşte kayıtlar. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'ı kaçırdılar. Bir Adalet Bakanı çıkıp da demez mi kardeşim? Bizim mahkemelerimiz öyle ver tekka al külah böyle mahkemeler değil. Türkiye'de adalet var demez mi? Bir İçişleri Bakanı bundan dolayı sorgulanmaz mı? Hayır, sorgulanmadı. Arkadaşlar daha korkuncunu söylüyorum. Kolombiya'da 4.9 ton kokain, 4.9 ton kokain yakalandı, Mersin limanına gelecek. İçişleri Bakanı'na sordum.
Sayın Özkoç, bir dakika.
Kolombiya'dan gelen bu belge doğru mu dedim? Doğru dedi. Doğru dedi. Peki aradan 1,5 yıl geçti. Burada konteyner numaraları var. Yani kokainin yüklü olduğu konteyner numaraları. Kardeşim, Mersin'den bunu kim alacaktı? Bu uyuşturucu baronunun hemen tespit edip de neden yakalamadın İçişleri Bakanı? Neden yakalamadın? Neden biliyor musunuz? Bunlar korkunç şeyler. Neden biliyor musunuz? Onlarla kol kola girdiği için yakalamadı. Kol kola girdiği için. Mafyayla kol kola olduğu için, uyuşturucu baronlarıyla kol kola olduğu için. Şimdi bu iktidara millet güvenir mi? Bu iktidara güvenilip de gelir de burada yatırım yaparlar mı? Yapmazlar. Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz?
Bu kim? Bu El-Kaide'nin bir alt örgütünün lideri.
Ekleyelim.
Bu adama İçişleri Bakanı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını vermiş. Şimdi ben soruyorum. Kaç El-Kaide militanına, kaç El-Nusra militanına, kaç Afgan ajanına sen gidip de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verdin? Sen bu milletin İçişleri Bakanı mısın? Bu millete ihanet mi ediyorsun? Bunu çıkıp açıklaman lazım. Açıklaman lazım. Değerli arkadaşlarım, en çok içimi ne acıtıyor biliyor musunuz? Hepinizin huzurunuzda bir kere daha söylüyorum. İşte vicdan böyle bir şeydir. İşte Allah'tan korkmak böyle bir şeydir. Şimdi 15 Temmuz Harekatı oldu. Şehitlerimiz oldu. Bir de Beşiktaş'ta şehit düşen polislerimiz oldu. 330 milyon lira Binali Yıldırım'ın, Sayın Binali Yıldırım'ın
Bir dakika. Ekleyelim.
toplandı. Arkadaşlar, şehit paralarının bu iktidar üzerine oturdu, şehitlere paralarını vermedi. En çok içimi acıtan budur. Bu iktidar şehide de karşı Allah'tan da korkmayan bir yapıya sahiplenmiştir. Şimdi peki biz ne yapacağız? Biz işte Millet İttifakı'nın üyeleriyle birlikte vatanına ve milletine sahip çıkanlarla, Allah'tan korkan, kul hakkı yemeyenlerle, Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine sadık kalanlarla, yurtta barış, cihanda barış diyenlerle, Millet İttifakı'yla, gençlerimizle, emekçilerimizle, isteseniz de, istemeseniz de iktidar dönemi geliyor, geliyor gelmekte olan.